Nefise, nasılsın kız? Ha, ağrınsızın var mı?
Yüreğim yanıyor abla. Yüreğim yanıyor. Emre'den haber var mı?
Kızım delirme ya, Allah Allah yine. Sonra basıyorlar iğneyi. Emre'yi arıyorlar işte. Adamı bulmuşlar. Adam bıraktığı yeri tarif etmiş.
Ya yoksa? Ya yoksa?
Kız nereye ya? Bir dursana.
Bırak gidip bakacağım. Gidip kendi gözlerimle göreceğim. Dayanamıyorum işte.
Bana bak, iş çıkarma şimdi başımıza ya. Muzaffer Bey vallahi gelecek şimdi.
Ya gelirse gelsin artık. Ne yapayım? Her şeyi anlatacağım, söyleyeceğim ona. Beni götürsün, oğluma götürsün. Dayanamıyorum diyorum. Niye anlamıyorsun?
Kız saçmalama, Allah Allah. Kurşun aklına mı isabet etti? Az bekle diyorum sana, az dayan diyorum.
Bırak lütfen gideyim Allah aşkına. Bırak lütfen gideyim.
Nefise yapma, yat yat dedim Nefise yat.
Ne oluyor burada?
Ah.
Ne oluyor burada Azime? Ne yapıyorsun?
Muzaffer Bey, Nefise Hanım sinir krizi geçiriyordu da. O yüzden ne dediğini ne yaptığını bilmiyor. Ben de onu sakinleştiriyordum.
Nefise. Nefise. Neyin var? Neden böylesin? Anlat.
Her şeyi anlatmanın vakti geldi artık Muzaffer Bey. Ama ben sadece gerçekten nereden başlayacağımı hiç bilmiyorum.
Seni dinliyorum Nefise. İstediğin yerden başla anlatmaya.
Biliyorum. En başından söylemeliydim bunları ama işte bir kere insan bir şey saklamaya başlayınca Sonra anlatması gerçekten daha zor oluyor. Ama gerçekleri bilmek hakkınız.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.